Tam da müziğin olduğu zamana denk geldik ama Mustafa senin bardak, benim bardak. Bilal senin bardak niye küçük abi?
<laughs> Öyle olunca diyorum ben.
Bilal'inki Türk kahvesi. Bilal'e su da getirdiler aslan Bilal.
Özel suyum da var abi.
İç bakalım aslan benim be.
Oo, gel bakalım.
Bir şey isteseydim abi. Mustafa nasılsın abi?
İyidir abi, sen nasılsın?
İyi vallahi be Mustafa.
Bilal'imin ısmarladığı kahveden içeceğim. İnşallah.
Afiyet olsun.
Kahveleri Bilal mi ısmarlıyor?
Boğazımda, evet, boğazımızda kalmazsa.
Hayır canım.
Sen mi ısmar?
Ne münasebet.
<laughs> Yo abi ne Bilal, imam çocuğu Bilal ya.
Boğazında kalmazsa diyor ya, onu diyorum ben.
Ha.
Onu diyorum ben de, imam çocuğu değil misin abi sen, bir de ısmarladığın şeye beddua mı edeceksin?
Tabii canım. Helal hoş olsun ne demek ya, Allah Allah.
Aa Bilal'cim.
Gerçekte olan.
Bilal'e bir tane tiramisu 1,5 porsiyon söylesem hani hesapla Bilal'den.
1,5 kilo söyleyeyim abi. Keser mi?
1,5 kilo gelir mi?
Gelir gelir.
1,5 kilo da paket yaptıralım. <laughs> Ben kendim beğendim bu arada tıraşa laf söyleyenler. Hem Mustafa'mın hem Bilal'imin selamı var.
Selamünaleyküm.
Evet, selam. Böyle abi. Çalışmıyoruz abi bundan sonra. Protesto ediyoruz. Bu şarkı da sokacak bizi telife ya.
Susma abi. Sürekli konuş.
Sürekli konuş da abi.
Ne anlatayım abi?
Ne anlatayım abi?
Ne anlatayım abi?
Görüşürüz o zaman. Devam ediyoruz biz abi.